Kanser vakalarında dünyada bir artış olduğunu biliyoruz. Ülkemizde de başta bütün kanserlerin zemininde sigaranın olduğunu biliyoruz. Ancak sigara içmeyenlerde de son yıllarda yapılan yayınlarda ciddi kanser hastalarının görülme sıklığında artış var.
Göğüs Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Şevket Özkaya son yıllarda sigara kullanmayan bireylerde de akciğer kanseri vakalarının dikkat çeken bir oranda arttığını belirterek özellikle kadınlarda görülen adenokarsinom tipi akciğer kanserinin artış gösterdiğine dikkat çekti.
Sigaradan bağımsız kanser vakaları artıyor. Bunun sebebi ne? Özellikle akciğer kanseri başta olmak üzere adenokarsinom dediğimiz en sık görülen akciğer kanserinde sigara içmeyen vakaların yaklaşık %60'ını kadınlar oluşturuyor, %40'ını erkekler oluşturuyor. Yani bu şu demek, sigara içmeyenlerde akciğer kanseri kadınlarda en ön sıraya yerleşmiş durumda.
Profesör Doktor Şevket Özkaya konuyla ilgili yaptığı değerlendirmede hiç sigara içmemiş kadınların akciğer kanserine yakalanma ihtimali sigara içmemiş erkeklere kıyasla 2 kattan fazladır. Kadınlarda da daha sık görülen otoimmün hastalıklar ve bağışıklık sisteminin fazla çalışmasına bağlı kronik iltihaplanmalar bu riski artırabiliyor. Kadınlar hava kirliliğine karşı daha savunmasız dedi.
Özellikle kırsal kesimde bu evde yapılan yemek yapma, işte ocak fırın yapmaya bağlı küçük partiküllerin akciğerlerde kadınlarda daha hassas olduğunu, erkeklere göre kanser yapma riskinin daha fazla olduğu söyleniyor. Ayrıca ev içi radon gazı dediğimiz topraktan biriken radon gazının ev içinde yerleşmesiyle evde daha çok zaman geçiren kadınlarda sigaradan bağımsız akciğer kanseri görülme sıklığının ciddi arttığı söyleniyor. Ve son olarak da kadınlarda daha çok görülen otoimmün hastalıklar dediğimiz kronik iltihabik durumların çok fazla kansere eğilim yaptığı söyleniyor.
Özkaya, kadınların akciğer yapısında da bu duruma katkı sunduğunu belirterek kadınların akciğerleri erkeklere göre daha küçük ve daha dar hava yollarına sahip. Bu da ince partiküllerin daha derinlere inerek akciğerlerde birikmesine neden olabiliyor dedi.
Bizim insanlarımız bağışıklık sistemini, yani virüslerden, bakterilerden korunmak için bağışıklık sistemini arttırmak için ekstra vitaminler, bağışıklık sistemini güçlendirici takviye gıdalar alıyor. Bu şu demek, siz eğer bağışıklık sisteminizi arttırmak için kullandığınız bu takviye gıdalar sizin en ufak vücudunuzdaki değişikliklere karşı ciddi anormal bağışıklık sistemini uyararak kronik iltihaplanmaya ve bu da bu iltihaplanma sonucu kansere doğru yol aldığı düşünülüyor. O yüzden özellikle kadınlarımız sigaradan bağımsız olarak akciğer kanseri gelişme riski erkeklere göre 2 kat arttı ve bunun çevresel, genetik ve kullandığımız Bağışıklık sistemini uyarıcı ilaçlara bağlı olduğunu düşünüyoruz ve kadınlarımızı bu konuda uyarmak istiyoruz.
Profesör Doktor Özkaya, sigara içmeyenlerde artan akciğer kanseri riskinin ardından çok sayıda çevresel faktör olduğunu da vurguladı.
Sigara içmeyen kanser vakalarında kadınlardaki bu kadar iki katına yakın erkeklere göre iki katına kadar akciğer kanserinin artmasının sebebini bir çevresel faktörlere, iki genetik faktörlere bağlıyorlar.